Merhaba, ben Sümeyye Gürol, yirmi üç yaşındayım, alopesi hastasıyım. Ee, bu yaşıma kadar mücadele etmiş olduğum hastalık artık iki sene öncesine kadar e, doktorun bu duruma alışmam gerektiğini ve hayatımı bu şekilde idame ettirmem gerektiğini söylediğinde ilk başvuru yaptığım şey peruk oldu. Peruk kullanmaya başladığım zaman e, peruğun kafamda oluşturduğu o ağırlık hissini, e, gerek işte sadece tek model verebilmem, saçlarımı toparlayamamam, denize ve havuza girmekten kaçınmam oldu. Bunlar benim hayatımı kısıtlayan belirli bir süreçlerdi. Ben de artık hani yeni arayışlar içerisine girmeye başladığımda Instagram'dan H D C'yi keşfettim. H D C'yi e, takip etmeye başladığımda Gençlere Merhaba kampanyasını gördüm e, ve ben de hikayemi gönderdim. Şimdi buradayım. Merakla bekliyorum. Yaklaşık bir saatlik protez saç uygulamam bitti. Kendimi çok e, iyi hissediyorum ve çok hafif hissediyorum. Daha önce kullanmış olduğum peruktaki o ağırlık hissini şu an kesinlikle hissetmiyorum. E, protez saç artık bana ileriki hayatımda saçlarımı toparlayabilme ve denize ve havuza girebilme özgürlüğümü geri kazandırdı. E, bu saatten sonra e, kısıtlanmış hayat yok. E, artık resim çekimlerinde uzaktan görüntü yok. E, bunlardan kaynaklı çok mutluyum. Benim gibi bu hastalıklara yakalanıp e, tedavi süreçleri geçiren insanlardan, yaptırmak isteyip de cesaret edemeyen insanlara herkese bir kez olsun denemelerini tavsiye ediyorum. Teşekkürler H D C.